Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Bugünkü çekimlerden ellinci bölüm kamera arkası Seyfer'in muhteşem sahnesinden yeni görüntüler geldi. Setten gelen kamera arkası Seyfer görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Yepyeni Seyfer e, sahnesinden kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler fanlar tarafından çekilmeye devam ediyor. Bu yepyeni görüntüleri anında sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Seyfer'den kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız.